Sude o kadar çok etkilendi ki oyundan e, ağzını bantladı. Balonla. Yapacağız. Ay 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 çok kötü değil mi dişleri?
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, oyun kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Sude ile beraber ne oynayacağız Sude?
Dişçi.
Diş hekimi panda oynuyoruz. Diş hekimi ya, yavru panda. Çok güzel bir oyun. Sizle oynamak istedik biz de. Sude de çok sevdi değil mi?
Hı hı.
Evet, başlayalım o zaman. Ben pandayım. Şimdi sizi tedavi edeceğim. Hadi bakalım. Allah Sude, ne olmuş bunlara?
Aa.
Birisi kedi, birisi fare sanırım. Biz fareyi tedavi edeceğiz şimdi. Aa, dişim çok kötü. Panda diyor. Aa, ne yapacağız? Ay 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 çok kötü değil mi dişleri? Sude ne yapacağız kızım? Sen bir şu an diş hekimisin. Diş doktorusun. Ne yapacaksın şimdi?
Diş doktoru değilim.
Nesin sen?
Ee, kedi.
Ha, sen kediyi oynamak istiyorsun. Diş doktoru benim. Şimdi fareyi tedavi ediyorum ben. Şimdi farenin diş etlerindeki yaraları iyileştiriyorum. Güzel oldu değil mi? İyi tedavi ettim şu an Sude. Aa, aşağısında da var. Bunlar ne Sude? Yaralar değil mi?
Kana.
Kanamış. Ay, dişlerimiz acıdı. Bunları gördük ki kendimiz olmuş gibi hissettik. Evet. Şu an ne yapacağız şimdi? Aa, rö- röntgenini çektik. Sude, çürük mü var? Sence çürük mü var? Eyvah eyvah eyvah. İçini çok güzel temizledik. Diğer dişe de geldim ben. Eyvah, kaçıyor. Mikroplar, bakteriler kaçıyor Sude. Onları hemen öldürelim. Öldür, öldürme beni, öldürme.
Öldüreceğim.
Öldüreceğim sizi.
Hayır, öldürme.
Öldüreceğim. Eyvah eyvah eyvah. Suyla temizledik. Şimdi mikroplardan kurtardık. Değil mi Sude? Bunu kim yani şarkı söylüyor şu an?
Ben.
Tamam. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Aa, içini Ay, yeşil sıvıdan döküyoruz orası iyileşsin diye, değil mi?
Aç bakalım mami.
İyileşsin diye yeşil sıvıdan döküyoruz. Evet.
Ne yapacağız şimdi Sude? Sude o kadar çok etkilendi ki oyundan e, ağzını bantladı. Balonla değişik şekiller yapıyor. Evet. Şimdi Blu-ray ile şey yapıyoruz. Bak, dişleri tedavi ettik Sude. Eyvah eyvah eyvah, dişleri tedavi ettik. Şimdi ne olacak Sude?
Sonunda doktor panda.
Sonunda iyileştim. Teşekkürler Doktor Panda diyecek değil mi? Aa, taşları temizliyoruz değil mi? Dişindeki taşları temizliyoruz. Ay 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 ay. E, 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 iyi olduk. Evet, bunu da yaptık. Aa, yenilendi. Ne kadar güzel oldu. Panda imzasını attı. Ha ha ha. Sayemde iyileştin fare kardeş. Dişlerini her gün fırçalamalısın ve bakımını yapman gerekiyor. Al, bu da senin hediyen dedi. Bakalım ne verdi hediye Sude? Aa, diş rozeti değil mi? Burada videomuzu sonlandıralım. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.